Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <coughs> Dublonlar nasıl kasılacağını, yani dublonlar nasıl kasılacağını size göstereceğim. Önce şöyle başlıyoruz. İlk aşamamız şu. Bizim asıl yapmamız gereken şey, Dave'den ben Treasure Chest biriktiriyorum ya. İşte bu Treasure Chest'lerden bir tane daha almak için, eğer bittiyse, sizde tükendiyse, hazine maymunu yazıyor. Şurada 120 doblon. Bende 4 tane var. Şimdi durun da bekleyin. Evet arkadaşlar, kendinize hemen bir craftlıyorsunuz eşya. Dikkatli olun, bunlar bayağı bir can getiriyor bu arada. İş ekranda oynamak daha eğlenceli. Böyle kesiyorsunuz siz bu iskeletleri. Böyle kese kese de para geliyor. Şimdi durduracağım. Öyle öyle para getirmeye çalışacağım. Hayır hayır, canım azaldı. Ben 16 yaptım. 26 arkadaşlar, az kaldı. Psst, psst. Arkası dönük öldüreceğim. Önüne anca döndü. Önüne hadi artık. Hadi bakalım, 50 yapacağız. Hayır ölün. Uuu, yemek yemem lazım. Canınız gitti diyelim. Bu berry'lerden yiyeceksiniz. Zaten adınızda hemen oluşan berry'ler var. Bu arada oyunun adı Islands. Bu oyunu da şöyle gösterebiliriz. 50 yaptım arkadaşlar. İlk taktiğimiz bu. Abi ya yine canım gitti. Biraz daha yemem lazım. Arkadaşlar şu an 76'dayız. Yine kasıyorum. 80 81'de 120 yapacağım ben bunu. 90 da sıkıldıysanız eğer birazcık şu yengeçlerden kasabilir. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz o yengeçlere. Ha, geldi bir tane daha. Arkadaşlar öldürüyoruz birlikte. Ya alma bir sen de ya. Heh, sonunda. Yapabildik sonunda. Sinirlerim bozulduğu için buradan gitmek zorundayız. Ha, bu adam sürekli kasıp duruyor ya. Bir tek bize bırakmadılar sanki. Belki de bize bırakmadılar. Bu arada 105 oldu. Arkadaşlar çok az kaldı. Hepsini öldüreceğim. Gelin buraya. 115.
116, 117, 118, 119 ve hadi öl 200. Pardon 200 diyorum. 120. Heyecandan 200 dedim yanlışlıkla. <coughs> Neyse ya. Fark etmez. Alabiliyoruz ya artık. Bir şey değiştirmeyecektir. Hadi. Al. Yes be, bunu alabildik. Sen ciddi misin? Çöle kadar mı gitmem lazım? Harbiden bunlar deliler ha. Artık sizin için çöle kadar gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Hızlı gidelim, iyi olacak. Çok derin bir mağara çünkü. Bakmayın video uzun oldu çünkü bu çöle kadar gitmemiz gerektiği yüzünden. Çöle gidiyoruz. Bu da değilmiş. Heh. Neyse arkadaşlar, çöle geldik. Hayır, bugün benim biraz sinirlerim bozuk. Nedenini hiç bilmiyorum ya. Değil mi? Bugün biraz stresliyim çünkü. Arkadaşlar az kaldı. Aa, akreplerden hep korkarım zaten. İstediğin zehirle beni istersen lan. Öldüreceğim bunu. Zehirledi harbiden de. Yanım 72 oldu. İyi gidiyoruz. Buradan nereye gidiyorum ben? Alamıyorum arkadaşlar. Yardımcı olun. Akrepler abi. Aldım kaçıyorum valla. Aldım kaçıyorum. Adam beni kurtarsın hadi. Gelmeyin bak. Hazine sandığıyla dürterim sizi. Yes be, adaya gidiyoruz. Yes be. Bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Bildiğiniz kadarıyla 20 abone özel video gelecek. Çok güzel bir video olacak ama bayağı bir uzun olacak yani. Uğraştığıma değecek de. Bakarız ona göre işte. Duruma göre bakarız. Fazla uzun video olmasını istemem ama olacak herhalde. Neyse arkadaşlar, bu treasure chest biraz küçük geldi bana böyle. Kıracağım bunu, tamam mı? İçinden bir şey dökmesini istemiyorsan. Kır bunu. Artık bakın hazine sandığı. Ve eğer 7 tane hazine sandığım var benim, tam olarak 7 tane. Eğer bundan tam olarak belki 30 ve 50 üzeri çıkabilir diyor. Ona göre arkadaşlar biriktirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.